Bilmem, düşünüyordum. Alo? Yanlış. Burası değil efendim. İkimiz de ahizeyi kaldırmaya cesaret edemedik. Çünkü korkuyoruz. Evet, yalnız ben değil. Sen de korku içinde yaşıyorsun Ömer. Senin sinirlerin çok bozuk. Erken yatsan iyi olur. Haklısın. Sahiden sinirlerim çok bozuk. Ben gideyim de biraz istirahat et. Güle güle. Sen daha yatmadın mı? Uyku tutmadı, seni bekledim. Ankara'daki dava nasıl geçti? E işte, nefes tükettik, ne olacak? Aç mısın, bir şey yemek ister misin? Hayır, çok yorgunum. Bir duş yapıp hemen yatacağım. Alo! Türk Hava Yolları mı? Ee, uzun bir seyahat için kombine bilet istiyorum. Evet, bir dünya turu da olabilir. Ama en kısa zamanda, kabilse yarın. Yarın sabahki uçaklarımızda yer yok afendi. Size ancak akşam için yer ayırtabileceğiz. Münasip mi acaba efendim? Evet, tamam. Yarın akşam yola çıkabilirim. Yazın, ismim Meral Eresen. Yarın sabah büronuza uğrayacağım. Teşekkür ederim. Ömer... Hayatta beni mutlu eden tek şey seninle beraber olmaktı. Gene de öyle. Ama bu mutluluğa hakkım olmadığı da bir gerçek. Selma'nın yıkılan saadeti üzerine kurmaya çalıştığımız bir beraberliğin devamlı olmayacağı belliydi. Asıl hatayı bu işe başlamakla yaptık. Bu hayata daha fazla devam etmeme imkan olmadığını anladım ve gidiyorum. Sen bu satırları okuduğun zaman ben çok uzaklarda olacağım. Senden son bir ricam var. Sakın beni aramaya kalkma. Bu ikimiz için de üzücü olabilir. Ne kadar çalışsam seni unutamayacağımı biliyorum. Buna rağmen bir daha karşılaşmamamız lazım. Hadi yavrum. Yemini yemezsen sonra top oynayamazsın. Akşam gecikecek misin? Erken gelebileceğimi sanmıyorum. Önemli bir toplantı var. Sen beni bekleme, yemeğini ye veya... Her gece senden kopar gibi ayrılıyorum. Bu dayanılmaz bir azap haline geldi. Üzülme Ömer. Bu azap sona erecek artık. Ne demek istiyorsun? Hiç. Hiçbir şey. Hadi git artık. Çok geç oldu. Ömer! beni seviyorsun değil mi Evet Çünkü benim için dünyada en değerli varlık sensin